Dünyanın en gelişmiş Instagram programı Trend Sosyalmedya programının özel mesaj işlemlerini inceleyeceğiz. Diğer işlemler için web sitemizdeki diğer videolara bakabilirsiniz. Toplu özel mesaj gönder işleminden hemen başlayalım. Tıkladık. Elinizde bir liste varsa o listeye toplu olarak DM mesaj gönderebilirsiniz. Bu listeleri de nereden bulabilirsiniz? Yine programda liste işlemleri özelliği var. Buradaki birçok ayardan kullanıcı isimlerini, listelerini kaydedebilirsiniz. Nerelerden kaydedilmesini istiyorsanız ne şekilde. Buradaki özelliklerden dilediğiniz gibi kullanıcıları indirip bunları DM'de de kullanabiliyorsunuz. Örnek, buradan bir liste yüklediğinizi varsayalım. Direkt buradan mesajınızı girebilirsiniz. Eğer ki resimli mesaj göndermek istiyorsanız buradan yine resimli mesaj gönderebilirsiniz. Direkt gönderi yapmak istiyorsanız da Instagram gönderi linkini buraya yapıştırabilirsiniz. DM mesaj yollarken kullanıcıları gruplandırabilirsiniz. Burada listeler şeklinde gruplandırırsanız kullanıcıları daha fazla kişiye DM yollamış olabilirsiniz. Veya kullanıcıların her birine tek tek yine mesaj gönderebiliriz. Her mesaj sonuna rastgele 10 haneli sayı ekleyebilir veya değiştirebilirsiniz bunu. Spam koruması için aktif edilmesi daha sağlıklı olacaktır. Her mesaj sonuna rastgele emoji ekleme seçeneğini de kullanabilirsiniz. Grup sohbetlerini kilitleyebilirsiniz. Yani eğer ki grup mesajı gönderim şeklinde yaptıysanız daha sonra o sohbeti kilitleyebilirsiniz. Kara listedeki kişileri atlayabilirsiniz. Bu yine programın liste işlemleri özelliğinde belli kullanıcılara işlem yapılacak veya yapılmayacak gibi kara liste ve beyaz liste özelliği mevcut. Burada yine belli kısa yollar kullanabilirsiniz. Bu şekilde yüzde kullanıcı adı yüzde işareti koyarsanız orada kullanıcının kullanıcı adını mesaja eklemiş olabilirsiniz. Spin kullanma özelliği de mevcut. Eş anlamlı kelimeleri cümle içinde değiştirebilirsiniz.
Mesajların hangi süre aralıklarında gönderilebileceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşlem başlat dediğinizde yüklediğiniz listeye buradan mesaj gönderimi sağlamış olursunuz. Gelen mesaj kutunuzu görebilir ve anlık olarak yine yanıtlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi direkt cevap da verebilirsiniz. Hem kutunuzu anlık olarak görmektesiniz. Bekleyen mesaj istekleri varsa eğer bunları sürekli kontrol edebilir ve kontroller sonrası anlık olarak onaylayabilir bekleyen mesaj isteklerini veya da tümünü geri çevirebilirsiniz. Yine bir diğer seçenek takip edene otomatik mesaj gönder. Eğer ki bir kullanıcı siz takip ettiyse o kullanıcıyı buradaki işlem araçlarıyla takip edebilir. O kullanıcının hikayelerini izleyebilir ve beğenebilirsiniz. Gönderilerini beğenebilir. Aynı zamanda o kullanıcıya anlık olarak teşekkür mesajı gibi dilediğiniz mesajı yine buradan belirterek gönderebiliyorsunuz. Birçok mesaj gönderebilirsiniz. Bunlar arasından rastgele seçim yaparak gönderim yapar. Buradaki seçenekleri de yine kullanabilirsiniz. Mesaj içeriğinde spin sistemi kullanılabilir. Yani eş anlamlı kelimeleri değiştirebilirsiniz cümle içinde. Mesaj gönderme sürelerini yine buradan belirtebilirsiniz. Yeni takipçileri sürekli buradan 2 dakikada bir denetle diyerek robotu çalıştırdığınızda yeni takipçiler oldukça program direkt işlem yapacaktır bu kullanıcılara. Otomatik özel mesaj yanıtlama sistemi ise bir mesaj geldiğinde size o mesaja otomatik olarak yanıt verebilirsiniz. Eğer ki tek bir mesaj, tek bir yanıt verecekseniz buraya yanıtları ekleyebilirsiniz. Hemen eğer liste daha fazla her mesaja, gelen mesaja farklı farklı yanıtları rastgele vereceksiniz. Buradan yine cevap listenizi yükleyebilirsiniz. Örnek şeklinde. Bunlardan rastgele bir seçim yaparak o kullanıcıya mesaj göndeririz. Evet, diğer bir özelliği ise size gelen mesaj içeriğinde bir kelime geçiyorsa, örneğin ürün mağazanız var, kullanıcı fiyat sordu. Siz de buna tam yanıt vereceksiniz. Örneğin fiyat bilgisi için WhatsApp'tan iletişime geçiniz dediniz. Sonra numaranızı eklediniz diyelim. Eğer size gelen mesajda bu kelimeler yer alıyorsa, bu kelime yer alıyorsa otomatik olarak kullanıcıya bu yanıtı verecek. Evet, bu kelimeleri çoğaltabilirsiniz. Çeşitli yine kelimeler üretebilirsiniz. Eş anlamlı verilebilecek cevapları. Kısa yollar kullanmak isterseniz de burada şu şekilde bir ifade girerseniz kullanıcıya şu cevap kısmında mesaj içeriğinde kalp gönderir. Resim, video gönderilirse, link gönderilirse bunları direkt yanıtlama şeklinde cevap verebilirsiniz. Verilecek cevaplarda yine kullanıcının kullanıcı adını burada yer alabilir. Direkt et kullanıcı adı şeklinde teşekkür edebilirsiniz vesaire. Burada çeşitli mesaj içeriği kullanabilirsiniz. Kullanıcıya adıyla hitap edebilirsiniz. Profilindeki adı neyse direkt o çıkar. Yine kalp gönderebilirsiniz. Takip etmeyen kişiye ayrı yanıt verebilirsiniz. Yine eğer ki kullanıcısı takip etmiyorsa ona göre ayrı bir yanıt cevap verebilirsiniz. Hikayesinde etiketleyen kişiye ayrı mesaj da verebilirsiniz. Burada eğer ki bir kullanıcı sizi hikayesine etiketlemişse o kullanıcıya yine otomatik olarak cevap verebiliyorsunuz. Burada bekleyen istekler önce kabul edilsin. Gelen tüm mesajlara göründü bilgisi gönder şeklindeki ayarları da yine aktif edebilir veya etmezsiniz. Gelen kutusu denetleme süresi örneğin 60 saniye şeklinde her bir dakikada bir DM kutunuzu kontrol eder. Eğer ki bir mesaj gelmişse buradan otomatik yanıt verecek program.
Programla ilgili diğer özellikler için trendsosyalmedya.com web sitemizden programın daha detaylı özelliklerine ulaşabilirsiniz.